Arkadaşlar merhaba. Bu videoda USB'den formatı nasıl atarız bilgisayarımıza? Bundan bahsedeceğim. Şimdi USB'mi ben Windows 10 ISO dosyasını indirdim. USB'nin içerisinde bunu nasıl yazacağım? Bunu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar bir tane tool'a ihtiyacınız var. Şu görmüş olduğunuz benim bilgisayarımda yüklü Windows 7 USB DVD Download Tool diye bir program arkadaşlar. Bunu nasıl indirebiliyorsunuz? Şu şekilde yazdığınızda arkadaşlar gezginlerde vesaire burada çıkıyor. Herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Daha sonrasında Windows 10 sürümünün ISO dosyasına ihtiyacınız var. Bunun son halini Windows'un Microsoft'un sitesinden veya farklı sitelerden tedarik edebilirsiniz. Ben bunları indirdim. Ben de şu anda var arkadaşlar yüklü olarak. Bakın şu tool'u indirdiğinizde şu şekilde çalışıyor. Bakın choose ISO file diyor. ISO dosyasını seçeceğim şu anda. Benim diskimin içerisinde mevcut. Şuradan seçiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada yüklemek istediğiniz yeri seçiyorsunuz arkadaşlar. DVD'den eğer format atacaksanız DVD'niz varsa onu seçiyorsunuz. Eğer USB ise USB diyorsunuz. Ben USB'mi seçtim arkadaşlar. Buradan begin dedikten sonra bunları kabul ederek arkadaşlar işlemi başlatıyorum. Şu anda format USB'si olarak benim flash belleğimi şu anda hazırlıyor arkadaşlar bu tool. Bu işlem yüzde şu anda sıfırda, %100 olduğunda bunu bilgisayara taktığınızda boot ekranından başlangıcı USB belleğinizi seçtiğinizde direkt format ekranı gelecek arkadaşlar. Şu anda %1, benim işlemim tamamlandığında size flash belleğinizin nasıl olması gerektiğini göstereceğim. İşlem bitsin. Tekrardan son halini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 20 dakika falan sürdü şu anda. %99 oldu. Bitiş anını size göstermek istedim. Bakın şimdi sonlansın. Evet, bakın bitti. Backup completed dedi. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bilgisayara geliyorum. Bakın USB sürücüm şu anda format olarak ayarlandı. Normalde şu şekilde bir flash olarak gözükürken artık böyle gözüküyor. İçerisine girdiğimde bakın boot falan işte Windows dosyaları burada setup içerisinde. Direkt USB belleğimi bilgisayara taktığımda ve açılış olarak BIOS'tan USB belleğimi belirttiğimde arkadaşlar direkt bilgisayar Windows format olarak format atma işlemi olarak başlayacak. Yani USB bellek üzerinden başlayacak ve direkt bilgisayara format atabileceğiz. Onun için de ayrı bir video yapacağım. Farklı bir bilgisayara format atacağım. Onu ayrı bir videoda belirteceğim. Format diskini bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.